Bulunduğumuz alan bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmiş bir alan. Birinci derece arkeolojik ve birinci, birinci derece doğal sit alanındayız. Bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde iki bin yirmi iki yılında bölgede kurtarma kazısına başladık Nevşehir Müze Müdürlüğü olarak. iki bin yirmi iki yılında başlayan kazılarımızda ilk etapta Balkonlu Kilise'ye ait olduğunu düşündüğümüz kaya oyma mekanları tespit ettik. Bunlar Balkonlu Kilise'ye ait mutfak ve kiler alanlarıydı. Bilimsel, e, e, ekibin, bilim adamlarının her zaman bahsettiği bir husus vardı. Göreme Nekropolü, e, bölge tarafından da bilinen bir gerçekti. Ancak yürütmüş olduğumuz kazılar neticesinde, e, bunu biz, e, gerçek olduğunu, Göreme Nekropolü'nü bu noktada açığa çıkarmış bulunduk. otuzun üzerinde, e, mezar tespit ettik. Göreme Nekropolü'nü böylelikle gerçek olduğunu da bilimsel açıdan ispat ettik. Ayrıca bu, e, mezarlarda bölgede daha önce görülmemiş olan, e, arkeolojik verilerin de elde edilmesini sağladık. E, çok sayıda, e, küpe, kolye ucu, bilezik ve son, e, en son kazılan iki mezarımızda ise bir kadın ve bir erkeğe ait olan iki adet haç bulduk. E, bunlar bölgedeki arkeolojik veri açısından ilk olması açısından çok önemli. Mevcut kurtarma kazımız Geleceğe Miras Projesi kapsamına alındı. Bu şekilde, e, iki bin yirmi dört yılında kazı çalışmalarımız devam etmekte. iki bin yirmi beş yılında inşallah söz konusu kazı çalışmalarımızı devam edeceğiz. E, burayı Nevşehir iline, e, güzel bir şekilde kazandırmak, şehre sunmak istiyoruz. Yeni lokasyonlarımızı sunmak istiyoruz. Şu an, e, yapılan kazı çalışmamız, e, yaklaşık, e, dört yüz metrekare bir alanda çalışıyoruz. Bulunduğumuz noktada olduğu gibi Tokalı Kilise hattına doğru kazıyı genişletme kararı aldık. Çünkü yeni arkeolojik veriler gelmekte. E, veriler devam ettiği müddetçe, e, kazımız da devam edecek. E, şehrimize E, güzel arkeolojik veriler, e, arkeolojik bulgular bakanlığımızın destekleriyle sunacağız. Bölgeden e, öncelikle şöyle, şu çok önemli bir husus. Göreme Nekropolünü bulmuş olduk bu kazıyla. otuzun üzerinde mezar bulduk. Ayrıca e, bu bölgeden gelen arkeolojik veri hiç yoktu. Yani arkeolojik veriden kastım, bu kazıların sonucunda biz bu otuzun üzerinde bulduğumuz mezarla e, kadın, erkek ve çocuk mezarları tespit ettik öncelikle. Bu dediğim gibi daha önceki yol hattında trafiğe açık olmasından dolayı mezarlarımız tahribata uğramıştı. Ama elde ettiğimiz bulgular neticesinde küpeler, kolyeler, bilezikler ve en sonunda dediğim gibi, belirttiğim gibi iki adet haç bulduk. Bunların tarihlendirmesini yaptığımızda da milattan sonra onuncu yüzyılda tarihlendirdik. Yani bin yılın üzerinde e, bölgede bulunduğumuz lokasyonda geriye gitmiş olduk. Bu da bölge için çok önemli. Arkeolojik veri açısından sadece kiliselerden biz bölgeyi tarihlendirebiliyorduk. Şu an yapmış olduğumuz çalışma ile e, arkeolojik objelerle de tarihlendirmiş olduk. Bu da e, bölgeyi e, tamamen bize doğrulamış oldu. Fresklerimiz zaten kiliselerimiz milattan sonra onuncu yüzyıldan itibaren e, on üçüncü yüzyıla doğru gelmekte. E, bölge e, bilindiği üzere Hristiyanlık açısından çok önemli ve iskan edilmiş bir bölge. Ancak şu an bulmuş olduğumuz bölgede yaşamın net bir şekilde tekrar tespit etmiş olduk. Ve bunu arkeolojik bulgularla da tarihlendirmeyi e, daha da netleştirmiş olduk böylelikle. Yani ciddi manada arkeolojik veri gelmekte. E, mezarlarımız, e, yeraltı kaya mekanlarımızla bölgeye yeni e, gezi güzergahları da sunacağımıza inanıyoruz. E, şu an yapmış olduğumuz kazıdaki diğer bir önemli bulgu ise bölgedeki mezarlar genelde kayaya oymaya e, şeklinde olan mezarlardı. Burada bulduğumuz, otuzun üzerinde bulduğumuz mezar ise kesme taş şeklinde yapılmış olan e, ünik diyebileceğimiz mezar tipleri. Çünkü niye ünik diyorum? Nevşehir ilinde bölgede bu tip mezar şu ana kadar bulunmadı. Ancak bu yapmış olduğumuz kurtarma kazısı neticesinde e, bu tip bir mezarla da karşılaşmış olduk. Bu da bölge açısından ayrıca önemli. Şimdi bulunduğumuz alanda e, önemli hususlardan bir tanesi şu. Bu görmüş olduğunuz anakaya, tüf anakaya. Ama buna bitişik nizamda çok düzgün örgülü kesme taş duvarlar görüyoruz. Yine bunları da e, dönemiyle çağdaş e, şekilde tarihlendirdik. Ayrıca söz konusu alanda bu alana doğru giden e, bir mekan şu an tespit ettik. E, bu mekanı da ilerleyen günlerde e, yaptığımız çalışmalarla tekrar açığa çıkaracağız.
Lisansayı döverse ben onları e, duvar kabartmalarını, duvar kabartmalarını